YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ahmet Selim Kul da beni kırmadı sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Desteğin için ayrıca teşekkürler. Fenerbahçe'de hareketli günler yaşanıyor sevgili Ahmet. Yani dün burada çok tarihi ve görkemli bir gündü. Mourinho'nun imzası. Burada otuz bin taraftarla, meşalelerle, inanılmaz gösteriyle sonuçlandı. Bugün de basın toplantısı var az sonra. E, neler söyleyeceksin? Lige çok böyle ilginç bir e, dokunuşla başlıyor Fenerbahçe.
Yani ki bir kere e, dediğim gibi hani dünyanın en iyi teknik direktörlerinden biri mi değil mi? Bunlar tartışılır. Mourinho'yu ya çok sevenler var ya çok nefret edenler var ama şüphesiz ki iletişim noktasında eşsiz bir adam geliyor.
Evet.
Yani verdiği cevaplar, yaptığı hareketler, oyunculara motivasyonları çok özel bir isim geliyordu. Ona yakışır e, özellik, yani o kadar özel bir e, atmosferde oluşturdu Fenerbahçe taraftarı. Bir kere şampiyonluğun kaybedilmesi vesaire, gerçekten bunların çoğu unutuldu yani. E, camiaya çok önemli bir moral e, kattı bu. Çünkü en iyilerden biri geldi. Fenerbahçe'de geçtiğimiz yıl kalitenin tadını aldı. Bu kalitenin yükselerek devam etmesi insanları çok fazla e, heyecanlandırıyor Süleyman abi. Ben en azından öyle görüyorum. Ya dün evet üç tribün açıldı e, ve biletle yapıldı satış.
Evet.
Hani kenarlardaki boşluklar yanıltmasın. Merdiven boşluğu falan, koltuk yeri düzeltilmediği için hani köşeler boş kaldı çünkü millet ortalara yuhalam e, birikmişti.
Her taraf doluydu tabii.
Ya dün bütün stat açık olsa, elli bin kişi olsa hepsi dolardı yani.
Hepsi dolardı tabii tabii. Bir o kadar dışarıda kalan oldu çünkü.
Çok dışarıda kalan oldu, girmeye çalışanlar oldu, kaçak girenler <laughs> oldu yani e, görkemliydi.
Evet evet. Çok görkemliydi gerçekten. Çok görkemliydi.
Ya bir de Mourinho gerçekten çok özel bir isim. Yani evet büyük isimler geliyor Türkiye'ye ama ya bu adam bir ikon.
Evet kesinlikle.
Yani gördük bir gece önce Şampiyonlar Ligi finalinde yaptığı şovu gördük yani.
Bir evet öne öne çıktı. Herkesin önüne çıktı yani bir televizyon röportajıyla Fenerbahçe'nin adını bütün dünyaya, Afrika'sı, Avrupa'sı, her bütün ülkeler Fenerbahçe'nin adını duymuş oldu.
Aynen öyle. Bu reklamı ülkemiz ve Fenerbahçe için yapılan bu reklamı da umarım bir bedele vururlar ve bu reklam karşılığında da o paralar konuşulurken bunlar da konuşulur.
Kesinlikle. Geri döner tabii. Marka değerini yükseltecek Fenerbahçe'nin o kesinlikle.
Kesinlikle.
Peki yardımcısı konusunda e, birçok isim öne atılıyor. Kimler? Senin aklına gelen isimler?
İlginç bir bilgi vereyim mi? Bak senin kanalında veriyorum bu haberi.
Lütfen.
Galiba doktoruyla birlikte gelecek, bir değişiklik olmadıysa.
Hmm.
Yani gelmeden önceki planı oydu. Bir değişiklik olmadıysa doktoruyla birlikte geliyor. Ee, bir ekip de kuracak burada. Sayısını çok bilmiyorum ama e, altı yedi tane onun getirdiği kişiler olacak. Mourinho'yu getiriyorsanız işte bu işin taç antrenörü de olabilir vesaire, bu tarz şey de olabilir.
Tabii tabii tabii.
İlk başta daha limitli başlar. Dediğim gibi altı yedi kişilik bir ekip olur. Sonra artar. İsim çok fazla e, duymadım. İsimden gitmek istemiyorum çünkü e, ben ben açıkçası çok fazla Türk yardımcısı olacağını düşünmüyorum.
Türk yardımcısı olabilir mi? O açı önemli belki de. O, taraftarlar onu merak ediyor.
Çünkü kulübün zaten antrenörleri var.
Hı hı.
Ama yine de bu konu çok tartışma olduğu için bir isim oraya koymak istenebilir. Ama bu tarz teknik direktörler çok fazla tercih etmiyor.
Evet. Hep hep insanlar şey hayal ediyor.
Ee, ama
Yani o giderse yerine ondan aldığı elle bu devam etsin şeklinde.
heh yani ama
O bizim camiamızın evladı mantığı işliyor ama Mourinho gibi karakterler böyle şeyler yapmıyor tabii ki.
işte onlar çok tercih edilmiyor. Evet. Ama şu Mourinho bu işin iletişim kısmını bildiği için bu anlatılırsa belki orada farklı bir tavır gösterebilir.
Belki evet.
Ama doktor konusu, doktoruyla birlikte geliyormuş konusunu.
Evet, çok önemli. Geçen sene çok çektik çünkü Fenerbahçe doktor konusuna.
Ee, evet. Şimdi sağlık heyeti değişecek. Mesela evet bir sağlıkçılar, Fenerbahçe Sağlıkçılar Dernek Başkanı geçecekmiş ama yani araştırdım ben o ismi. O da hani yönetimi anlamında çözüm olabilir de uzmanlık anlamında çözüm olmadığını öğrendim.
Tabii.
O yüzden Mourinho doktoruyla geliyor konusu önemli. Ee, şunu da ifade etmek istiyorum. Ee, ya seçim de işte şimdi bir yandan da statta bu arada seçim hazırlıkları yapılıyor.
Evet.
Zeminin zeminle ilgili çok tartışma oldu. Zemin kaldırıldığı için böyle.
Kaldırıldı, evet.
Şimdi de tat.
Gösterebilirsin şöyle istersen bir dönüp oraya.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, böyle zeminin üstü de şimdi e, kapanıyor. Kongre için hazırlıklar sürüyor. Ee,
Fenerbahçe taraftarları çok heyecanlı. Bugün mesela üç dört arkadaşımla konuştum. Basın toplantısına gideceğimi söyledim. Normal e, dost sohbetleri bunlar. Hepsi bana dedi ki Ali Koç'a söyle ligi hemen yarın başlatsın. O kadar böyle heyecanla bekliyorlar ki.
evet, evet. Ya Süleyman abi ben şöyle anlatayım.
Yani
Ben e, iki bin on ikide, e, iki bin on birin sonunda iki bin on ikide başladım bu mesleğe. Yani benim bir sihirli değneğim olsa ve bu ülkeye birini getirmek hakkım olsa ben Mourinho'yu getirirdim her şeyiyle.
evet.
Yani
Son on beş yirmi yıldır ben de elimde bir dokunuş olsa onu isterdim açıkçası.
ya çünkü çok özel bir adam. Yani dediğim gibi evet yani iletişim uzmanı, yaptıkları samimiyeti, hareketleri.
Tabii onun üstü yok yani bence de. Tabii tabii.
Dün coştu işte burada, gaza geldi, heyecanlandı, atkıları sallaması vesaire.
Evet.
Bizim için de gerçekten
Çok büyük teknik adamlar var. Guardiola var, ne bileyim e, onun gibi Ancelotti var.
tabii tabii Ancelotti, Ferguson aynen öyle.
Ama bu başka bir nokta. Yani bunun karizması, bunun aurası, bunun yetiştirdiği oyuncular.
Abi İngiliz basının İngiliz basının cinsliğini biliyorsun sen.
Evet.
Öyle kolay kolay yani beğenirler, yükseltirler, abartırlar ama hemen şeye döner. Ee, sana şöyle izah edeyim. İngiliz basının special one, yani özel biri dediği bir adamdan bahsediyoruz.
Yani başka söze gerek yok.
Ki o ligde çalışan hocalar Guardiola, Klopp, işte e, Alex Ferguson, Arsene Wenger, hani böyle bir de işte aklıma gelenler.
<laughs> Evet. Tabii oraları görmüş insanlar tabii.
Buraları görmüş insanlar bu adama özel, aynen öyle.
Dünyanın bir numaralı ligi. Yani dolayısıyla en çok okunan basın mensupları, gazetecileri orada.
Ya o yüzden heyecanlıyız. Şimdi rakip taraftarlar da buna şöyle yaklaşıyor. İşte başarılı olabilecek misiniz, başarısız olabilecek misiniz, şu olacak mı, bu olacak mı, bilmem ne. Ya konu bu değil ki. Biraz tadını çıkarın, biraz bu işten eğlenmeyi öğrenin.
Evet, evet.
Bu kadar e, kıskançlık üzerinden ve affedersiniz böyle ikili yarış üzerinden bu işi götürmenin anlamı yok.
Yok tabii.
Beşiktaşlısı da Galatasaraylısı, Trabzon Sporcu da bu işe eğlensin.
Sa- Tabii.
Rakipleri Mourinho oldu.
Sadece Fenerbahçe'nin değil, bütün Türk futbolunun, Türkiye Ligi'nin marka değerini yükseltecek bir hamle yani bu.
Evet evet. Ya gördük işte Şampiyonlar Ligi finalinde gördük.
Evet.
Hayırlı olur umarım.
İnşallah.
Ee, güzel bir e, süreç olur. Gerçekten Türk futboluna çok fazla şey katacak. Fenerbahçe'de bir kere zaten dünden itibaren müthiş bir heyecan kattı.
Evet. Kesinlikle.
Kaybedilen şampiyonluğun olumsuz izlerini sildi. Ama ben şunları da söylemek istiyorum. Hocanıza sahip çıkmazsanız, iki eleştiride yapılan iki artı iki üç art niyetli eleştiride siz de o eleştiriler gibi düşünüp hocaya haksızlık yaparsınız. Daha önce bunları yaşadık. Jesus'ta yaşadık.
Tabii ki, tabii ki.
İsmail Kartal'da yaşadık. Değil Mourinho'yu, Guardiola, Mourinho, Klopp'u birlikte getirseniz gene başarılı olamazsınız.
Yine olmaz. Tabii, tabii.
Fenerbahçe camiasını o konsolide etmeyi bilir ama bir yere kadar gücü yeter. Sonuçta ne olursa olsun dışarıdan gelen adam taraftarın bu sahadaki atmosfere vereceği katkı geçen çok kötüydü mesela.
Dünkü gibi olmalı bence.
Heh.
Dünkü imza törenindeki atmosfer maçlarda da yaşatılmalı.
O coşku. O yüzden bunlar da önemli. Hani Mourinho'yu getirmekleri iş bitmiyor.
Çok önemli. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum sevgili Ahmetciğim.
Ben teşekkür ediyorum abi.
Desteğin için sağ olasın.
Başarıların devamı diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Eksik olma.
Umarım senin gibi insanları da daha çok dinlerler. Daha etkileşime yönelik değil, daha gerçek bilgileri aldıkları bir kanalı takip etmiş olurlar.
Çok naziksin. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.